Ağustos 1988'in sonlarında kayıp 4 yaşındaki Mari Konno'nun ebeveynleri postayla bir kutu aldı. Kutunun içinde ince pudra yatağında Mari'nin ortadan kaybolduğunda giydiği kıyafetin bir fotoğrafı, birkaç küçük diş ve bir mesaj içeren bir kartpostal vardı. Meryem, yakılmak, kemikler, araştırmak, kanıtlamak. Bu dehşet verici ipucu kutusu, Japonya'nın Tokyo kentindeki işkence gören ailelerin küçük çocuklarını ararken alacakları birkaç ipucundan biri olacaktı. Ancak bu kızlar, otaku katili Tsutomu Miyazaki'nin çarpık zihnine kurban gittikleri için asla eve dönmeyeceklerdi. Videoya başlamadan önce beğenip abone olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Japonya'nın en sadist katillerinden biri olarak büyümesine rağmen Miyazaki uysal ve sessiz bir çocuk olarak başladı. 1962 yılının Ağustos ayında bileklerini tamamen bükememesine neden olan bir doğum kusuruyla prematüre olarak doğan Miyazaki, erken çocukluğunun çoğunu deformitesi nedeniyle zorbalığın kurbanı olarak yalnız geçirdi. Miyazaki kendi içine kapandı ve nadiren sosyal etkinliklere katıldı ya da arkadaş edindi. Utançtan sık sık ellerini fotoğraflara sakladı. Ancak çizim yapmaktan zevk alıyor gibi görünüyordu ve evde yalnızken çizgi romanlardan zevk alıyordu. Sosyal bir öğrenci olmamasına rağmen başarılı bir öğrenciydi ve sınıfının ilk 10'unda yer aldı. İlkokuldan Tokyo Nakano'daki liseye geçti ve öğretmen olma umuduyla yıldız bir öğrenci olarak kaldı. Bu umutlar gerçekleşmedi. Miyazaki'nin notları beklenmedik bir şekilde düştü. Sınıfında 56 üzerinden 40 oldu ve bu nedenle Meiji Üniversitesi'ne kayıt yaptırmadı. Bunun yerine Tsutomu Miyazaki yerel bir koleje gitmeye ve bunun yerine fotoğraf teknisyeni olmak için eğitim almaya zorlandı. Miyazaki'nin notlarının neden bu kadar hızlı düştüğü tam olarak belli değil. Ancak bunun aile hayatıyla ilgili olabileceği de belli değil. Miyazaki ailesi Tokyo'nun Itsukaichi semtinde oldukça etkiliydi. Çünkü Miyazaki'nin babası bir gazeteye sahipti. Emekli olduğunda babasının işini devralması beklenmesine rağmen Miyazaki bunu yapmakla ilgilenmediğini ifade etti.
Hayattaki sadece maddi ve manevi başarısını önemsediklerine inanan Miyazaki, ailesinden uzak durdu. Tutuklanmasının ardından polise verdiği demeçte, "Ailem ve sorunlarım hakkında konuşmaya çalışsaydım beni sadece fırçalarlardı" dedi. Aforoz etmediği tek kişi, Miyazaki'nin kişisel mutluluğunu önemseyen tek kişi olduğunu düşündüğü büyük babasıydı. Küçük kız kardeşlerinin onu hor gördüğünü hissetti. Ancak ablasıyla daha yakın bir ilişkisi olduğunu hissetti. Üniversitede Miyazaki'nin tuhaflığı daha da derinleşti. Tenis kortlarında kadın oyuncuların kasık fotoğraflarını çekti. Pornografik dergiler karıştırıyordu ama bunlar da ona sıkıcı gelmeye başladı. "En önemli kısmı karartıyorlar" demişti bir keresinde. 1984 yılına gelindiğinde Miyazaki, Japonya'daki müstehcenlik yasaları cinsel organları değil, sadece kasık kıllarını yasakladığı için sansür tarafından engellenmeyen çocuk pornosu aramaya başladı. Ailesi ve kız kardeşleriyle birlikte yaşamasına rağmen Miyazaki zamanının çoğunu büyük babasıyla geçirdi. Bu dönemde intihar etmeyi düşündüğünü hatırlasa da büyük babasının ona yardım ettiğini hatırladı. Sonra 1988'de büyük babası öldü. Tsutomu Miyazaki'nin aklında en kötüsü olmuştu. Geriye dönüp baktığımda uzmanların onun devrilme noktası olduğuna inandıkları şey buydu. Tsutomu Miyazaki'nin başından beri içinde bu rahatsızlığın olup olmadığı veya büyük babasının ölümüne tepki olarak geliştirip geliştirmediği bilinmiyor. Ancak zamanlama Miyazaki'nin ölümün ardından dönüştüğünü gösteriyor. Aile üyeleri neredeyse anında onda bir değişiklik gördüler. Küçük kız kardeşleri duş alırken onları gözetlemeye başladığını, sonra onunla yüzleştiklerinde onlara saldırdığını bildirdiler. Bir noktada annesine bile saldırdı. Miyazaki büyük babası yakıldıktan sonra ailesinden uzaklaşırken kendisine yakın hissetmek için küllerin bir kısmını yediğini itiraf etti. "Kendimi yapayalnız hissettim," dedi Miyazaki tutuklandıktan sonra. "Ve ne zaman küçük bir kızın kendi başına oynadığını görsem, neredeyse kendimi görüyormuş gibi hissediyordum." En kötüsü henüz gelmemişti. 1988 yılının Ağustos ayında 26. doğum gününden sadece bir gün sonra Tsutomu Miyazaki 4 yaşındaki Mari Konno'yu kaçırdı. Tsutomu Miyazaki'ye göre ona dışarı yaklaştı, onu arabasına geri götürdü, sonra sürdü. Onu Tokyo'nun batısındaki ormanlık bir alana götürdü ve arabayı yoldan geçenlerin göremeyeceği bir köprünün altına park etti. Yarım saat boyunca ikisi arabada bekledi.
Sonra Miyazaki genç kızı etkisiz hale getirdi ve vücudunu kullandı. Bacı ormanda bıraktı. Kıyafetleriyle eve döndü. Birkaç hafta boyunca ormanda çürümesine izin verdi ve periyodik olarak kontrol etti. Sonunda ellerini ve ayaklarını çıkardı ve dolabında tuttu. Miyazaki daha sonra ailesini aradı, telefona derin bir nefes aldı ve bunun dışında konuşmadı. Aile cevap vermezse bir cevap alana kadar aradı. Genç kızın ortadan kaybolmasını takip eden haftalarda aileye uğursuz notla birlikte yukarıda bahsedilen kanıt kutusunda gönderdi. Ekim 1988'de Miyazaki ikinci bir küçük kızı kaçırdı. İkinci kurbanı Miyazaki'nin yolda eve yürürken gördüğü 7 yaşındaki Masami Yoshizawa'ydı. Ona bir gezinti teklif etti ve sonra tıpkı Mari Konno'da olduğu gibi onu tenha bir ormana götürdü ve nefesini sonsuza dek kesti. Polis Konno'nun kalıntılarını ailesine gönderdiği kutudan teşhis etti. Tsutomu Miyazaki polisin keşiflerini duyurmasını izledi ve ebeveynlere Konno'nun 4 yaşındaki cesedini çürümüş olarak tanımladığı bir itiraf mektubu gönderdi. Farkına bile varmadan çocuğun cesedi kaskatı kesilmişti. Ellerini göğsünde kavuşturmak istedim ama kıpırdamadılar. Çok yakında vücudun her yerinde kırmızı lekeler oluşur. Büyük kırmızı lekeler, Hinomaru bayrağı gibi. Bir süre sonra vücut çatlaklarla kaplanır. Daha önce çok sertti ama şimdi su dolu gibi geliyor ve kokuyor. Nasıl kokuyor? Bu koca dünyada hiç kokladığın hiçbir şeye benzemiyor. Otaku katili 5. kaçırma girişiminde bulunurken nihayet yakalandı. 1989 yılının Temmuz ayında Miyazaki iki kız kardeşi bahçelerinde oynarken gördü. En küçüğü ablasından ayırmayı ve onu arabasına sürüklemeyi başardı. Abla, Miyazaki'yi arabada kızının fotoğraflarını çekerken bulmak için gelen babasını almak için koştu. Baba, Miyazaki'ye saldırdı ve kızını arabadan çıkardı ancak yaya olarak kaçan Miyazaki'ye engel olamadı. Ancak daha sonra arabayı almak için geri döndü ve polis tarafından pusuya düşürüldü. Onu tutukladıktan sonra arabasında ve dairesinde bir arama düzenlediler ve bu da inanılmaz derecede rahatsız edici kanıtlar ortaya çıkardı. Polis Miyazaki'nin dairesinde 5000'den fazla video kaset, bazı anime ve slasher filmleri ve cesetleri istismar ettiği bazı ev yapımı videolar buldu. Ayrıca diğer kurbanlarının fotoğraflarını ve kıyafetlerinin parçalarını da buldular. Ve tabii ki dördüncü kurbanının cesedini yatak odasındaki dolabında çürümüş, elleri kayıp olarak keşfettiler. Duruşması boyunca Tsutomu Miyazaki inanılmaz derecede sakin kaldı. Muhabirler tutuklanmasına neredeyse kayıtsız olduğunu ve yaptığı şeylerden veya karşı karşıya olduğu kaderden tamamen rahatsız olmadığını belirtti.
Soruları sakince cevapladı ve anlamsız suçlar işlemiş olmasına rağmen düşüncesinde neredeyse rasyonel görünüyordu. Suçları hakkında soru sorulduğunda onları içinde yaşayan ve onu korkunç şeyler yapmaya zorlayan bir alter ego olan sıçan adama yükledi. Duruşma sırasında onu muayene eden psikanalistler rahatsızlığının erken bir işareti olarak ailesiyle bağlantı eksikliğini belirlediler. Ayrıca ailesiyle hiçbir bağlantısı olmadığı için ona teselli vermek için manga ve slasher filmleri de dahil olmak üzere bir fantezi dünyasına yöneldiğini belirttiler. Bu arada ailesi onu alenen reddetti ve babası oğlunun yasal ücretlerini ödemeyi reddetti. Daha sonra 1994 yılında intihar edecekti. Günümüzde bu argüman belki de video oyunlarının silah şiddetini teşvik ettiğini iddia edenlere benzetilebilir. 7 yıllık duruşması sırasında 3 ayrı analiz ekibi geri zekalı olup olmadığını ve dolayısıyla kısa bir hapis cezasına hak kazanıp kazanmadığını belirlemek için onu incelese de mahkemeler sonunda Miyazaki'nin aklı başında olduğuna karar verdi ve bu nedenle ölüm cezasına uygun bulundu. 2008'de cezası infaz edildi ve otaku katili Tsutomu Miyazaki sonunda işlediği korkunç suçların hesabını verdi, asıldı. Otaku terimi özellikle manga veya animede takıntılı ilgileri olan kişi anlamına gelir ve medya Miyazaki'yi hemen bu şekilde damgaladı. Sanat formunun meraklıları etiketi reddetti ve manganın Miyazaki'yi bir katile dönüştürdüğü iddialarının hiçbir temeli olmadığını savundu. Evet dostlar, bir dosyamızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İçeriğimiz hoşunuza gittiyse beğenip takip etmeyi ve bir sonraki videoda görmek istediğiniz katili yorumlara yazmayı unutmayın. Tekrardan görüşene dek sağlıkla kalın.